Şimdi Rakka'nın ele geçirilmiş olması DAEŞ'le mücadelede aslında son değeri zor kaldı. Yani Suriye'de en temel e, şehirlerden, onun da çok uzun sürmeyebileceğini düşünmemiz lazım. Dolayısıyla biz DEAŞ sonrası döneme geçiyoruz. Hem Suriye'de hem Irak'ta. Bunun anlamı şu, e, her iki ülkede de siyasetin parametreleri değişecek. Zaten ilk e, gördüğümüz Barzani referandumu oldu ve Barzani referandumu e, bir bağımsızlığa doğru gidecek yolu açmaktan ziyade aslında iki bin on dört öncesine, hatta belki iki bin üçe dönebilecek bir Kuzey Irak ortaya çıkardı. Şimdi P K K meselesi tabii öyle bir yere geldi ki artık uzun süredir Türkiye, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan da diğer yetkililer de uzun süredir bu P Y D denilen şeyin, P Y D, Y P G denilen şeyin P K K'nın bir kolu olduğunu, aynı yapının ürünü olduğunu, ideolojik olarak, örgütlenme olarak, efendim kadrolar olarak, hatta stratejik yani şeyleriyle, bütün kararlarıyla beraber bunu söylüyordu Türkiye. Amerikalılar bunu görmezden geldiler ve işte Suriye Demokratik Güçleri diye bir yapı oluşturdular. Bunun içerisine yine ağırlıklı olarak Y P G'yi koydular. Bu öyle bir şey ki artık kendilerinde inanmadığı, yalan olduğunu bildikleri ama e, kullanışlı, e, faydalı bir yalan olarak Türkiye'ye karşı sürekli kullandıkları bir şey. E, geldiğimiz noktada şimdi Rakka'da Abdullah Öcalan'ın posterlerini asarak, yani P K K işaretleriyle beraber e, Rakka'nın ele geçirmiş olması Amerikalıların üç bin beş yüz tır yardımı direkt P K K'ya yaptığını gösterdi. Artık bunun hiçbir türlü izah edilemez bir yerde olduğunu biz biliyoruz. Tabii şimdi bunun kendisi şöyle bir sıkıntıyı doğuruyor. Türkiye Amerika ile çok uğraştı Rakka'da beraber operasyon yapalım diye. Cumhurbaşkanı Erdoğan bizzat Trump'la görüştü. Ama Amerikalılar bunu tercih etmediler. Bunun yerine P K K ile beraber çalıştılar. Gel, geldiğimiz nokta DEAŞ sonrası Suriye ve Irak şekillenecekse en önemli unsurlardan bir tanesi de P K K'nın geleceği ne olacak?
Bir de iki Tugay'dan bahsetti hatırlarsan Cumhurbaşkanı Erdoğan T R T World Forum'da, ben ilk defa orada duydum.
Irak'taki gidişat P K K'nın aleyhine.
İki Tugay e, asker hazırladığımızı da söyledik dedi görüşmede.
Evet.
İlk defa söylemiş oldum.
Evet, Türkiye bunu öneriyor. İki Tugay'la beraber yapalım diyor. Fakat Amerikalılar buna yine yanaşmıyorlar. Çünkü kendi politikalarını öbür türlü oluşturmuşlar. Ha bu e, basit bir sahadaki basit bir operasyon daha nitelikli böyle olur, daha ucuza böyle olur meselesi de değil aslında. Yani P K K'nın bir maniveli olarak hem Türkiye'ye karşı hem İran'a karşı ileride kullanılabileceği bir aktör olarak düşünülüyor Amerikalılar tarafından. Yani bunun taktik falan bir karşılığı yok. O işin söylem tarafı. Fakat öyle bir yere geldik ki bu vize kriziyle de hani şimdi biliyorsun komite toplanacak, işte bir heyet geldi, görüşüldü, bazı deliller bakıldı, edildi vesaire.
Amerika ile Türkiye ilişkilerinin çok ciddi bir kriz içerisinde, yani yapısal bir kriz içerisinde olduğunu düşünüyorum. Ve bu iki bin on dokuza doğru giderken bu şeyin düşmeme ve devam etme riski var. Sebebi de şu. Bir, P K K ile ilgili olarak çok net, açık bir destek koyuyorsun. Bu bir terör örgütü. Yani benzer bir şeyi Türkiye yapmış olsa Türkiye uluslararası mahkemelerde yargılanır. Türkiye e, İran'la ilgili, yani Amerika'nın İran'a yaptırımlarını bazı Türk bankalarının aştığı üzerine bir gündem yürüyor. Sarraf davası bununla ilgili, Halk Bankası Genel Müdür Yardımcısı bunun için tutuklanıyor. Ama Amerika kendisinin de terör örgütü kabul ettiği bir terör örgütüne herkesin göz önünde yardım ediyor. Bu bir uluslararası suç.
Silah veriyor.
Yani hani baktığınızda e tabii şimdi süper güç olunca buna bunu bu şekilde uluslararası kuruma kurumlara götürebilecek bir ortam olmadığından dolayı bu suçun üstü böyle e, açık bir şekilde görünüyor. İkincisi FETÖ meselesi. Yani liderin orada olması ve FETÖ'yle mücadelede hiçbir şeyin e, usul açılmamış olması. Diğeri Cumhurbaşkanı korumalarıyla ilgili tutuklama kararı, Zarrab davası vesaire. Yine başka meseleler daha var. Bunların etrafında sanki iki bin on dokuzda giderken Türkiye'nin iç politikasını direkt hedef alan bir süreç yürüyor orada.
Türk iç, Türkiye'de iç politikaya müdahale etmeyi.
Şeyi de, sureti de şu. İran'ın yaptırımlarının engellenmiş olması, İran yaptırımları meselesi. Şimdi mesele bu kadar basit değil. Yani Türkiye'deki siyasi liderliği hedefleyen bir yere doğru gidiyorsa bu mesele, o zaman bunun anlamı şu. Türkiye ile Amerika arasındaki bu gerginlik vize krizi çözülse de devam edecek. Çünkü evet. Çok yapısal bir yer var. Bir de bunun üstüne Rakka geliyor. Yani he, ne olacak peki? E, ben benim gördüğüm şey şu. Türkiye bölgesel güçlerle P K K'nın bütün unsurlarıyla beraber mücadele etmek için işbirliği yolları arayacak. Fırsatını bulduğunda da buna uygun e, manevralar yapacak, buna uygun stratejiler üretecek, politikalar üretecek. Yani bundan sonraki gündem şöyle bir ciddi sıkıntılı bir gündem var. Türkiye Amerika ile hangi konularda işbirliği yapabilir? Burada eğer bir açılım bekleniyorsa pozitif işbirliği alanları oluşturulmalı. Şu an benim gördüğüm stratejik iş, e, istihbarat paylaşımı dışında NATO üyeliğini saymıyorum, o bir kenarda. Ve işte İncirlik üssü vesaire. O kadar. Stratejik ortaklık dediğin içinde bir şey kalmadı. Ama stratejik ortaklığı bozacak o kadar çok şey yanda yürüyor ki son ana kadar yapmaya çalışılan şey şuydu. Erdoğan'la Trump'ın liderliğinin getirdiği bir şeyle bunu dengede tutalım. Şimdi korkarım o da artık raydan çıkmaya başladı.
Şimdi burada bir başka şey var.
Burada ciddi bir kriz belirtisi var yani.